Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle form üzerinde combo box kullanımından ve combo box'ın içerisine veri girme ile alakalı işlemleri yapacağız ve bununla alakalı bir tane de uygulama gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle combo box nesnesini tanıyalım. Toolbox'ımızın içerisinde bulunur. Geldik, bu kısmı attık. Şimdi arkadaşlar ben combo box'ın içerisine bizim aylar Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bu verileri girmek istiyorum. Bunun birkaç farklı yöntemle yapabiliriz arkadaşlar. Ben şimdi sizlere en basit halini göstermek istiyorum. Şimdi hemen Excel çalışma kitabıma geldim. Çalışma kitabımda ben birinci sayfamı şöyle yeniden adlandır diyeceğim ve buraya aylar olarak adlandıracağım arkadaşlar. Ardından bu kısma Ocak yazacağım. Şöyle Ocak yazdım ve biliyorsunuz Ocak, Şubat, Mart, evet. Şöyle 12 ayı bu kısma yazmış oldum arkadaşlar. Şimdi buradaki verileri ne yapacağız? Bizler formumuzun üzerinde bulunan combo box'ın içerisine yerleştireceğiz. Bakın bunun için combo box'ın üzerine bir kere tıkladınız. Ardından toolbox'ımızı çekelim. Şurayı da büyütelim. Properties yani özelliklerine geliyoruz. Bakın bu kısımda Row Search diye bir bölüm var. Bakın şu kısım. Buraya geldiniz. Benim sayfamın adı nedir? Aylar. Değil mi? Aylar sayfasında ünlem işareti. Aylar. Ardından ne diyoruz? A 1'den A 12'ye kadar olan verileri bu kısma çekmiş olduk. Bu şekilde bir yazım ile. Bir çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi verileri buraya çektik arkadaşlar. Şimdi istediğimizi seçebiliyoruz. Bu tür ayarlamalar yapacağız. Şimdi birkaç tane de ayarlama yapacağız. Hemen arkadaşlar tekrardan formumuza gelelim. Combo box'ımızın üzerine tıklayalım. Ve combo box'ımızın hemen şu aşağı kısımda neyi vardır? Text özelliği vardır. Bakın. Şurada görüyor musunuz? Şimdi ben buraya diyeceğim ki lütfen lütfen ay seçiniz. Evet, şöyle yapalım. Lütfen ay seçiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık F5'e bastığımda combo box'ın üzerinde lütfen ay seçiniz şeklinde görünmektedir. Tekrardan gelelim, durduralım. Ardından bir de Font özelliğini arıyorum arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi. Fontu da arkadaşlar ben birazcık büyütmek istiyorum. Evet, şu şekilde fontumuzu birazcık büyütelim. Tekrar çalıştıralım. Şöyle bir durduracağız. Çalıştıralım. Bu şekilde yapmış olduk. Şimdi tekrardan durdurdum ve programımıza başlayalım arkadaşlar. Benim yapmak istediğim şey nedir? Şöyle yapacağım. Buraya aylar yazacağım. Bir tane label açacağım. Bir tane label aldım. Buraya aylar yazıyorum. Ya da ay yazayım. Evet. Bu böyle daha iyi. Ay yazdım. Ardından hemen alt kısma ne diyelim? Bir tane text box koyalım. Buraya bir tane daha label alacağım. Böyle bu label'ı kopyalayayım. Tekrar tekrar almayayım. Label'ımızın arkadaşlar caption özelliğini bu sefer mevsim olarak değiştirmek istiyorum. Mevsim. Evet. Şimdi formumu da bir düzeltelim. Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Ben geleceğim. Buradan Ocak ayını seçeceğim. Ocak ayını seçtiğim zaman mevsim burada kış yazacak. Buradan Haziran'ı seçtim. Burada bana yaz yazacak. Bu şekilde yaz mevsimi yazacak. Bu şekilde bir işlem yapacağız arkadaşlar. Hemen kodumuza başlayalım. Daha önceki derslerimizi izleyen arkadaşlarımız şimdiden hangi kodu kullanacağımızı tahmin ediyorlardır. Yine select case yapılarını kullanacağız burada. Güzel bir işlem olacak. Tabii ki ne yapalım? Bir tane buton atalım arkadaşlar. Butonun içerisine yazalım. Bu butonumuz da şurada olsun. Ve adı da bul olsun. Evet. Caption'ı bulacağım. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Adı da bul butonu olsun. Butonun içerisine girdim ve kod kısmına geçiş yaptık arkadaşlar. Şimdi benim neye ihtiyacım var? Aylar adında bir tane değişkene ihtiyacım var. Ve bu aylar değişkenini combo box'a atayacağım. Hemen o zaman dim, şöyle dim dedim, aylar dedim, aylar dedim, as dedim, metinsel ifadeler kullanıyoruz. String Fazla A koymuşuz. Evet, bu şekilde string demiş olduk. Evet, string demiş olduk. Şimdi hemen aylar eşittir, aylar eşittir combo box 1 nokta nokta value. Yani combo box'ın içindeki değer benim aylar değişkenime atanmış oldu arkadaşlar. Hemen ardından ne diyorum? Select, şöyle boşluk bırakayım daha rahat görün. Hatta buraya da bir boşluk ineyim. Şöyle kodları teker teker daha rahat izleyin arkadaşlar. Buradan select case aylar. Ardından arkadaşlar ne yapıyoruz? Case eğer yani aylar şunlara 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 eşitse, değil mi? Bunu diyeceğiz. Şimdi case ne diyelim? Şöyle çift tırnak içerisinde burada bir tane olsun. Eylül, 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 virgül, Ekim, virgül, Kasım. Şimdi eğer kullanıcı Eylül, Ekim, Kasım aylarından herhangi bir tanesini seçerse bana text box'ta ne yazacak? Sonbahar. Değil mi? Şöyle yapalım, bir tab atalım. Bir tab daha atacağım. Burada da text box birimde tabii ki text box 1'in text'inde arkadaşlar eşittir diyelim. Sonbahar yazabiliriz. Sonbahar yazalım. Şimdi bunu yaptık. Buradaki ben kalıbı alıyorum. Hepsi aynı olacak. Şöyle enter dedim, yapıştırdım. Şu şekilde. Bu sefer hangi ayları yazalım? Kışı yazalım. Aralık, Ocak, Şubat. Evet. Aralık, Ocak, Şubat. Bu şekilde ise textbox 1'in textinde ne yazacak arkadaşlar? Kış yazacak. Hemen aşağıya geldim ve yapıştırdım. Bu sefer ilkbaharı yapalım arkadaşlar. Mart, Nisan, Mayıs. Mart, Nisan, Mayıs yazdık. Bu da ilkbahar ve ardından yaz ayını, yaz mevsimini, aylarını yazalım. Haziran, Haziran, Temmuz, Temmuz ve Ağustos şeklinde yazmış olduk. Yaz dedik ve bitirdik arkadaşlar. Tabi burada ne dememiz gerekiyor? End select ifadesini kullandık. Şimdi bakalım programımız nasıl çalışıyor. Lütfen ay seçiniz. Nisan ayını seçtim. Bul dedim. Atama yapması gerekiyordu. Yapmadı. Bakalım bir. Nerede hata yapmışız? Text box'ımızla alakalı bir sıkıntı olabilir. Hemen text box'ımıza bir bakalım. Yanlış bir veri girmiş olabiliriz. Text box 1. Doğru. Evet. Bir daha bakacağım. Şurada bakalım. Ocak, Şubat. Büyük ihtimalle arkadaşlar şöyle bir sıkıntıdan kaynaklı. Burada arkadaşlar bizler küçük harfle yazdık. Şimdi bakın hemen düzeltiyorum. Şöyle bir basit bir kullanım. Şimdi bunlar büyük harfle yazıyor. Değil mi? Ocak, Şubat, Mart büyük harfle yazıyor. Bunlarsa bizim girmiş olduğumuz veriler Eylül, Ekim, Kasım. Bakın bunların hepsi küçük harfle yazdık. O zaman bizler de gelelim şuradaki verileri Ocak diyelim ve küçük harfle yazalım. Ve o şekilde veri girişi sağlanmış olsun. Bakalım arkadaşlar tekrardan bir.
Evet. Ocak ayı bul dedim ve kış olduğu yazdı. Bakın şimdi arkadaşlar, böyle küçük hataları önemli olan çözebilmeniz. Mesela burada baktığınız zaman acaba öğrenciler diyor ki kodun, yazmış olduğum kodda mı hata var? Halbuki kodla alakalı bir hata değil. Tamamen eşleşmeyle alakalı bir sıkıntı yaşamış olduk. Onu da düzelttik. Böyle küçük problemlerin çıkması benim hoşuma gidiyor. Hem sizler de sorunun nasıl çözüldüğünü, nasıl bir bakış açısıyla ilerlememiz gerektiğini görüyorsunuz. Bu şekilde çözmüş olduk sorunu. Şimdi formumuzu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Kendi tasarım becerinize kalmış arkadaşlar. Arka plana resim koyabilirsin, background'ı renklendirebilirsin. Bu tür işlemler yapılabilir. Hatta paletten yeşil gibi. Görmüş olduğunuz gibi tekrar seçiyorum herhangi bir Temmuz. Buraya tıklasanız olur, tıklamasanız da bul dediğim zaman yaz mevsimi olarak gördü. Tekrar yapalım. Kasım, sonbahar. Tıkladım. Aralık, kış. Mayıs, ilkbahar şeklinde mevsimlerimizi bulabiliyoruz arkadaşlar. Bu sayfayı ise arkadaşlar kullanıcının görmeyeceği şekilde ne yapabiliriz? Bakın, gizle dersin. Şu anda program çalışıyor, o yüzden kaydetmedik herhangi bir şekilde. Gizlenebilir. Gizle dersiniz ve o şekilde ne yapılır? Herhangi bir şekilde kullanıcı da görmez. Veyahut da sonradan içerisindeki verileri değiştirebilirsiniz. İsteğinize bağlı artık. Bu dersimizde Combo Box'ı anlattık. Kullanımından bahsettik. Combo Box'ın içerisinde veri girme işlemi ve veri girmeden sonra içerisindeki veriyi kontrol etmeyi sağladık arkadaşlar. Kodlarımız bu şekildeydi. Burada tek öğrenmiş olduğunuz yeni nesne Combo Box oldu. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.